Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Yani ne diyebilirim? Hep hoş geldin, sefalar getirdin işte. İnan belki bine yakın <laughs> video çekmişimdir. Hep aynı kelimeyle başlıyorum. Geçen videodan birisine de bahsetmiştim. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim sen söyle. Nasıl başlamamı istersin sen söyle. Bana da böyle hep aynı klişe geliyor ama yani hoş geldin. Hoş geldin. Başlayalım mı? Pekiştirmeye 24. 12 tane sorumuz yine aynı şekilde bizi bekliyor. Hadi bakalım deltoidde uzunluk konusunu pekiştirip alana doğru ilerleyelim. İyi seyirler. Gelsin birinci sorumuz, ikimize de iyi ve kaliteli bir ders geçirmek dileğiyle. Başarılar diliyorum. Bütün başarılar bizlerle daim olsun. Unutma, geometride zekadan önce sabır gelir. Tabi matematikte de. ABC'de bir deltoid, DE diktir BC. Tamam, DE diktir BC. Hay hay. Tamam. Şöyle yapalım. Burası 100 ise zaten burası da 100'dür. Bunu biliyoruz. Doğru mu? Şu açının tamamı da 100 olarak 100 olduğunu biliyoruz. Onu hatırlatalım şöyle. Tamam, bu açının tamamı 100 derece. Şimdi başka neler verilmiş? Tamam, deltoid olduğu söylenmiş. Zaten burasıyla da burası birbirine eşittir. EC'ye K dersek DC 2K. Bir üçgende dik üçgende K'ya 2K varsa hipotenüsün karşısının yarısı olan bir kenar varsa o açı 30 dereceyi görüyordu değil mi? O zaman burası da 60 derecedir. Hay hay. Dolayısıyla 60, 110 artı 110, burası da 110'du pardon, 100 değil 110. 220 yaptı. Yani alfa artı 110, 110 daha 220, 60 daha 280 eşittir 360'tan. Buradan alfa eşittir 80 derece olarak bulunur ki bu da birinci sorumuzun cevabının A seçeneği olduğunu gösterir. Gelelim ikinci sorumuza. Bu mu yani şimdi? Evet, bu bir deltoid. Zaten bu soruların bir kısmı bazı arkadaşlarınıza tabii ki kolay gelebilir. Zaten burası pekiştirme bölümü. Pekiştirmenin anlamı nedir? Standart sorularda veya varsa ÖSYM tarzı sorulardaki gördüğümüz soruları biraz daha böyle ne yapıyoruz? Pekiştirmeye çalışıyoruz. Uygulama yapıyor gibi bir şeyiz. Yani orada biz anlatıyoruz, biz çözüyoruz gibi düşün. Burada da sen uyguluyorsun oradaki gördüklerini. Anlaştık. Şimdi biliyorsun ki deltoiddeki şu arada şu açıların ölçüleri birbirine eşitti. Bunu defalarca anlattık ve gösterdik de. Dolayısıyla buralar da birbirine eşittir ve şu açılar eşit iki üçgen olarak söylemiştik ya, bu açılar da eşit açılar olduğu için yani 2 alfa artı 30 eşittir alfa artı 60 derece diyebiliriz. Buradan alfa eşittir 30 derece olarak bulunur ki alfa artı 30 derece olarak bulunur ki bu da cevaptır. Yani C seçeneği.
Geldik 3. sorumuza. Aha, hatırlıyor musun? Dörtgenlerde açıda bunu seninle güzelce ispatlamıştık. Şimdi dörtgenlerde açıda açıortaylar arasında kalan dış açı diğer açıların farkının mutlak değerinin yarısına eşitti. Yani bu x açısı o zaman 160 eksi 40 bölü 2'den 60 derece olarak bulunur. Tabii ki Ertuğrul Baş, ben Ertuğrul Baş olarak böyle şeylere çok karşı olduğumu her videoda sana söylüyorum. Ezber istemiyoruz. İşin mantığına girelim. Hep mantığını ispatlamamın sebebi de odur. Geometri ezberlenmez, matematik ezberlenmez, öğrenilir. Ezber eşittir unutmak demektir. Ama öğrenmek bundan kaç yıl sonra geçerse geçsin her zaman hatırlamak demektir. Devam ediyoruz. Şimdi 160 40 daha 200. O zaman bu açıların ölçüleri birbirine eşit değil miydi? Eşitti. Tamam. 200 demiştik. O zaman buraya alfa alfa diyelim. Alfa artı alfa artı 200 eşittir 360'dan 200 değil mi? Buradan alfa eşittir 80 derece olarak gelecektir. Doğru mu? 80 derecesi de 40 40 diyebilir miyiz? Buraya da 40. Hay hay. 40 artı 40 iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açı eşit olur. 80. 80 artı 40 artı x. 80 artı 40 artı x 120 180 eşittir. Buradan x eşittir 60 derece olarak bulunur. Bu da sorumuzun doğru cevabının zaten bulmuştuk. D seçeneği olduğunu gösterir. Geldik dördüncü sorumuza. Hatırlarsan uzunlukta deltoidde iç açıortay teoremini çok kullanacağız demiştik. Neydi iç açıortay uzunluğu? İç açıortay uzunluğumuz dış kenarlarla bağlantılı olarak böldüğü oranlarla orantılıdır. Böldüğü kenarlarla orantılıdır. Yani C'nin X oranı B'nin de Y oranı eşit idi. Şimdi bura buraya eşit, bu da buraya eşit. Burada bir deltoid var. Deltoidde uzun köşegenimiz açıortay olduğunu biliyoruz. Bu bir açıortay. Açıortayı gösterdik. Buraların eşit olduğunu, açıların eşit olduğunu söylemiştik. Şimdi AB 12 verilmiş. Hay hay. AC 16 verilmiş. Hay hay. BC'de 14 verilmiş. Evet. Şimdi 12, 16. Şöyle hatırlatalım. Bir de şunu düzgün çizebilsem. Hep buradan böyle yamultuyorum. Buralar açıortay. Burası 12, burası 16, 16. O zaman burasıyla burası orantılıdır. İkisini 4'e bölsek 3 olur değil mi? 3K'ya 4K. Yani ne demek istiyorum? 12'nin 3K'ya oranı 16'nın 4K'ya oranına eşittir. Değil mi? Çarparsak 48K, 48K. Evet. O zaman burası 3K. Değerli arkadaşım burası 4K. Dolayısıyla 7K eşittir 14'ten K 2 çıkar ki X de eşittir 3K idi. Bu da 6 birim olarak bulunacaktır. Bu da sorumuzun cevabının B seçeneği olduğunu gösterir. Geldik 5. sorumuza. ABC'de bir deltoid, AD eşittir DC.
AB eşittir BC. Tamam. Ya ben şunu görebilirim. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir. Bal gibi de oluyor. Yani bunu önceki sorularda da çok kullandık değil mi? Bu bir eşkenar üçgendir. Şimdi gelelim eşkenar üçgenimizi nasıl çözeceğimizi. Burası da y oldu. 60, 60 değil mi? O zaman şöyle bakalım. 60, 60 da 60, 90 daha 150. Şuralara alfa diyecek olursak şu açının tamamına. Evet. Şu açıya alfa, bu açıya da alfa diyecek olursak 2 alfa artı 150 eşittir 360'tan iç açıları ölçüleri toplamından bahsediyorum. Buradan 2 alfa eşittir 210, alfa eşittir 105 derece mi olacaktır? Bir dakika. Evet, 105 derece. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Tamam. 105 derece ise 60 ise buraya 45 derece kalacaktır. Bu da 45 derecedir. Ana, bunu yazmama gerek var mı <laughs> zaten? Burası ikizkenar dik üçgen 45 45 olacak. Ben ne yaptım? <laughs> Söyle bana, ben ne yaptım? Boş yere onunla uğraştım değil mi? Hiç gereği var mıydı? Yoktu. Neyse. Hep kafamız ispata <laughs> gidiyor ya. İspat yapmaya devam ettik. Doğaçlama gerçekleşiyor arkadaşlar. Emin olun. Anlık bazen spontane gelişen şeyler oluyor. Şimdi o zaman ikizkenar dik üçgende biliyorsun x, x, x kök 2 idi. O zaman x kök 2 y oluyor değil mi? Sonuçta y bölü x isteniyor bizden. X kök 2 bölü x. X'ler birbirini götürürse kök 2 kalacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu gösterecektir değerli arkadaşım. Geldik 6. sorumuza. Burada da gösterelim. Birincisi orta taban iki eşit parçaya bölüyorsa tabana paraleldir ve yarısıdır dedik. Tabanın yarısıdır bu kenar. Tamam. İkincisi deltoidin orta noktalarının kesişmesi sonucu oluşan şekil bir dikdörtgen idi. Dikdörtgen olmasının sebebi deltoidin köşegenlerinin dik kesişmesinden kaynaklanıyordu. O zaman yani burada dikdörtgenin şuradan da orta tabanı seçerek birleştirelim. Buradan da karşıyı birleştirelim. Burada bir dikdörtgenin yarısını oluşturmuş olduk dolayısıyla. Yani orta tabanları oluşturmuş olduk. Burası 90 derece. Şimdi bize BD 32 verilmiş. BD 32 verilmişse o zaman EK diyelim buraya. Yarısı 16 olacaktır. Benzer bir şekilde değerli arkadaşım benzer şekilde AC verilmiş mi bize? AC 24 verilmiş. AC 24 ise FK'da 24'ün yarısı 12 birim olacaktır ki şu uzunluğumuz bizim x. Burası isteniyor. X kare eşittir 12'nin karesi artı 16'nın karesi. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, bu da 5'in 4 katı, yani 20'nin karesi olacak ki x eşittir 20 birim olarak bulunur. Buradan sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz.
Gelelim 7. sorumuza. Evet, burada da bir yine açıortay olduğuna göre demek ki deltoidin açıortay olduğunu, uzun köşegenin açıortay olduğunu kullanacağız. Buralar bir açıortay ise 2'ye 3 bölüyorsa o zaman buraya 2K değil mi? Buraya da 3K diyebiliriz değil mi? Bunun bunu oranı, bunun bunu oranı eşitti. Dolayısıyla bu bir deltoid, burayla bura eşit olduğuna göre 2K ise buraya K kalacaktır. Hay hay. Bu cepte kalsın. Şimdi düşünelim, şu üçgende bir Pisagor bağıntısı uygulayabilir miyiz? Yani 5'in karesi artı 2K'nın karesi eşittir 3K'nın karesi. 9K kare 4K kare çıkarsa 5K'nın karesi eşittir 25. Buradan K eşittir kök 5 birim olarak karşımıza çıkacaktır. K'yı bulduk, kök 5. Tamam, K'yı kök 5 bulduk. Sonra bizden neler isteniyor? Neler? Ne yapacağız? Şimdi gelelim, bizden istenen şey AC değil mi? AC nedir? Bu köşegen. Tamam, kök 5. O zaman buraya da Y diyelim. Olmaz mı? Burada bir dik üçgen. Burada da bir Pisagor bağıntısı uygulayalım. Kök 5'in karesi artı 5'in karesi eşittir y kare. 25, 5 daha 30. O zaman y eşittir kök 30 birim olarak bulunacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının değerli arkadaşım E seçeneği, yani kök 30 olduğunu gösterir. Geldik 8. soruya, uzatmadan hemen birbiri ardından soruların çözümümüze devam ediyoruz. Yine benzer bir soru aslında bu da. ABC bir üçgen, ADEF bir deltoid. Deltoidde açıortay varsa dediğimiz gibi deltoidin uzun köşegeni neydi? Bir açıortay idi. Bunu kullanacağız. Evet, burası bir açıortay olduğunu daha önceden de söylemiştik. Burası 6, burası 9 ise 6'ya 9 değil mi? 6'nın 8 oranı 9'un x oranı eşitti. 9'un x oranı eşitti. 3'e böldük 3, 3'e böldük 2. 2 ile 8 sadeleşti 4, 4 kere 3 x eşittir 12 birim olarak bulunacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu gösterir. Geldik 9. sorumuza. 9. soruda yine 6. sorumuzun bir benzeri. Orta taban oluşturmuştuk hatırlarsan. Orta taban oluşturabiliriz. Şuradan karşıyı birleştirelim o zaman. Biliyorsun deltoidde köşegenlerin kesişmesi sonucunda oluşan şekil bir dikdörtgen idi. Dikdörtgen idi. Bunun da sebepleriyle anlattık. Tabi burasını tam düzgün çizemedik. Bu bir dik. Neden dikdörtgen oluyor demiştik. Burası aradaki açı 90 derece olduğu için. O zaman bakalım AC 6 verilmiş. AC 6 verilmişse yarısı 3. BD 8, BD 8 verilmişse yarısı 4. 3, 4, 5'ten EF isteniyorsa bu da 5 olarak bulunacaktır ki sorumuzun cevabı C seçeneğidir.
Gelelim 10. sorumuza. 10. sorumuza şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman standart sorularda bunun benzeri bir soru çözdüğümüzü hatırlıyorum ben sanki. Bu bir deltoid değil mi? ABCD bir yamuk, AB paraleldir CD, AECD bir deltoid, AECD birer deltoid. O zaman A'dan C'yi birleştirelim. Hay hay. Hatırlarsan buraya alfa, buraya da alfa diyecek olursak Z'den dolayı burası da alfa olarak bulunacaktır. Değil mi? Şimdi şunu gördük mü o zaman? Yani şu kenarla burası 10 ise burada 10 olacaktır. Burada var mı sıkıntı? Yok. Tamam. Burası 10 birim olarak çıktı. Şimdi bizden ne isteniyor? Şöyle bir bakalım. Tamam. Burası 10 birim. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Açıortayı kullanabilir miyim diye bakıyorum. Burada bir oran verilmişti. Ona da bakalım o zaman. Şunu da kullanmayı unutmuşuz. CE 2K ise, yani 2K ise o zaman burası 2K ise burası 3K. Doğru mu? Evet. 5K eşittir 10'dan K eşittir 2 çıkar ki 2K'mız 4 olur. Şimdi değerli arkadaşım deltoidde burayla burası eşit olduğu gibi şu uzunlukta da şu uzunluğumuz eşitti değil mi? Yani x ise burada x'ti. Biraz şekli silelim. Burası 10'du zaten. Evet, biraz şekli silelim. Tamam, buraları temizledim daha iyi görmen için. Şimdi biz şu 4, burayı 4K, 2K, 4 bulduk. 2K o da eşittir 4 bulduk. Burası x ise şurası da x dedim deltoidden dolayı. Bu da x de eşittir. Yine benzer şekilde ne çıktı? 4 olarak bulmuş olduk. Bu da 10. sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterir. Geldik 11. sorumuza. Aha. 11. sorumuza şöyle bir bakalım. ABC'de bir deltoid, AK diktir CD, AO eşittir OC. Evet. KC eşittir OB, AE 5 birim, EK 3 birim. AB 5 birim, EK 3 birim. EK 3 birim. Tamam. AB 1 5 birimse burası da 5 birim. Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Pardon. AE 5 birim. AB'ye niye? Nereden 5 birim yazıyorum ki? AE 5 birim. Hemen AE'ye 5 birim dedik mi? Dedik. Tamam. Burası açıortay olduğunu biliyoruz. Açıortayda ki özelliğimiz bunun buraya, bunun buraya oranı eşit idi. O zaman 5 ise burası 5K, 3 ise burası 3K. Aha. 5K ise tamamı da 5K olacağından dolayı buraya 2K kaldı. Değil mi? Burası 2K ise burası da 2K'dır. Şimdi buralar 90 derece zaten. Bunu biliyoruz. Şöyle yapabiliriz. Şimdi şu üçgende altını çizmek istiyorum. Şu üçgende A, K, A, D, A, K, K üçgeninde o üçgeni şu kenarda çizeyim hemen.
Orada Pisagor bağıntısı kullanacağız. Ancak şurası 90 derece. Şimdi burası 3K'ydı. Burası 8 idi. Burası da 5K'ydı. Dolayısıyla buraya 4K kalır mı değerli arkadaşım Pisagor'dan? 4K. Demek ki K'mız 2 çıktı. K2 çıkarsa 2K 4 yapar. Burada 4 yapar. Değil mi? O zaman şurada Pisagor bağıntısı uygulayarak burayı bulabiliriz. Yani bu da diktir zaten. Yani şunu sileyim, fazla kalabalık olmasın o zaman. Şurası 2K'ydı. Tamam. Dışarıya doğru yazalım. 2K eşittir 4 diyelim. Şimdi şu üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. Burası 8, burası 4. Şurayı bilmiyoruz. AC'nin karesi eşittir 8'in karesi artı 4'ün karesi. Buradan AC eşittir 1'e 2 oranı varsa 4 kök 5 diyorduk değil mi? 4 kök 5 olarak bulacağız. Demek ki burası 2 kök 5, burası da 2 kök 5 olacaktır. Şimdi bizden istenen çevre olduğuna göre şunu da sileyim, hatta 2K'yı sileyim. Direkt buraya 4 yazalım. Hiç uzatmayalım. Direkt 4 yazalım. Burası 4. Şurada da bir Pisagor bağıntısı uygulayabiliriz. Yani buraya da A diyelim o zaman. A kare eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 5'in karesi. Buradan 20, 16 daha 36, A kare 36 ise A 6 olarak gelir mi? Gelir. Demek ki buralar 6, burası da 6. Tamam. K'ya 2 bulmuştuk. Burası 10 mu yaptı o zaman? K'ya 2 bulmuştuk. 10 yaptı. O zaman ne oldu? Çevremiz isteniyor bizden. Hemen çevremizi yazalım değerli arkadaşım. Deltoidin çevresi 10 artı 6 çarpı 2'den 32 birim olarak bulunur. Bu da 11. sorumuzun doğru cevabının B seçeneği olduğunu gösterecektir. Sorunun bir esprisi yok. Bir açıortay teoremini kullandık. Onun akabinde Pisagor bağıntıları kullandık değil mi? Çok fazla bir esprisi yok. Sadece işlem uzunluğu var. Devam edelim. Şimdi 12. ve son sorumuza şöyle bir göz gezdirelim. Hay hay. Gayet rahat görebileceğin, yapabileceğin bir soru değerli arkadaşım. Şurayı karşıyı birleştirdik. Evet. 4, 4 kök 3 ise 4'e 4 kök 3 ise bir üçgende 4'e 4 kök 3 yani x'e x kök 3 var ise 30 60 90 üçgenidir o. Yani 4'ü gören açı 30 derece, 60'ı gören açı 4 kök 3 gören açı 60 derecedir. Dolayısıyla deltoidde bu kenar iki eşit uzun köşegen açıortay olduğu için 60 ise bu da 60'tır. Oradan alfa 120 derece olarak bulunacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olduğunu gösterir. Evet değerli arkadaşım, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Ne yaptık? Deltoidde uzunluk ve açıyı bitirdik. Şimdi sırada deltoidde alan konusunun standart soruları çözümleri var. Deltoid'in alan konusunun standart soruları çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kal.